Merhaba arkadaşlar, sucuklu kaşarlı tostum Atakan'ına hoş geldiniz. Yok şaka şaka. Bugün sizlerle beraber Can var.
Ben Can değil. Ben Can değil. Tostun içindeki Can benim adım.
Tam tostun şeyi var.
Şaka.
Arkadaşlar, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Like yapasını çok sevinirim. Çok hızlı konuşuyorum. Neden bilmiyorum. Neden bu kadar hızlı konuşuyorum? Sence bunun sebebi nedir? Can Bey, Cano.
Zaman çok çabuk geç. Ben biliyorum. YouTuber'ların şöyle bir sorunu var. Zaman çok çabuk geçtiği için oyunu oynamak istiyorlar. Ama oyunu oynayamıyorlar. Ondan sonra üzülüyorlar. Direkt ikinci bölümünü çekesi geliyor filan. Ondan dolayı hızlı konuşuyoruz. Zamanı e, doğru düzgün harcamayı çalışıyoruz.
Lan ben eridim eridim. Ha, su kik su kik su kik su kik. Heh, top aldım.
Bak.
Ronaldo geliyor. Bir anda Neymar'a dönüşüyor.
Ben öldüm.
Neymar bir kız olmuş.
Ronaldo. Ay.
Neym Neymar'ın kız hali oynuyor şu an.
O kız da ne oldu?
Neymar'ın Lola hali. <laughs>
Güreşçi geldi. Pas ver. Pas, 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 pas.
Senin böyle oynayışın.
Ve öldüm hatta.
Riv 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 riv.
Dört bin vurdu adam bana.
Anam.
Ölüyordum ben.
<laughs> Lan hepimizi nasıl öldüler? Hepimizi nasıl öldürdüler?
Aynen, ben Sprout'u alacağım bana yeni çıkan.
Bu arada Can kafa
Bana yeni çıkan Sprout'u alacağız.
Bu arada Can kafayı üşütmüş.
Ben Sprout'u çıkartırsam görürsünüz.
Hem bu arada Can Aa, hayırlı olsun.
Bana Sprout çıktı bu arada.
Çok başarılısın.
Çok.
Evet.
Hadi bay bay.
Can kafayı yiyebiliyor bazen, onun için kızmayın.
Arada bir ara küfür etmeyin. Ha bir de benim kanala abone olun.
He he he, benim videomda olmayacaksın. Sen kendi <laughs> videonda yap. Bu videoyu sen kaydet. Ondan sonra şey yap, bunun videosunu çek.
At videoyu bana. At videoyu galeriden.
Bu videonun aynısını şimdi çek. <laughs> Atayla oynuyoruz diye.
Ana şey. Aynı videoyu beş kere paylaşıyoruz.
Yok yok öyle değil. Hem sen izlenme kazan hem de ben. Sukik beni yenmeyi mi düşünüyorsun ha?
Aynen.
Eşek sıpası.
O değil de biz ne kadar boş yaptık ya.
Aynen. Boş yapa yapa kaybediyoruz. <laughs>
Öğrendim artık oynamayı, ne haber?
Zukik.
Deyip beş saniye sonra ölmem peki.
Zukik. Zukik.
Bak bak.
Ya havalı hareketler yapacağım, biraz başarılı oyna.
Aa.
<laughs>
Ayıp ayıp.
Ya ama bu havalı hareket...
Sen de git internetini düzelt.
Ama şöyle bir şey var. Sen hava havalı hareket yapacak kadar becerikli değilsin. Becerikli olsan istediğin kadar havalı hareket yapabilirsin. Ama biz ama,
Becerikli değil misin? Hayır, ben sadece artistik hareket yapmayı sevmediğim için dandik yapıyorum.
ama biz beceriksizler grubuyuz. <laughs>
Aynen. Öyle bir şey var ama.
Ya bro ne atıyorsun lan?
Ya.
altı saniye kaldı. Bu videoyu izleyen kulakları sağır oldu. <laughs>
Şey, kafaları bağlayayım da kafaları bağlayayım.
Bağırma, tamam tamam, benim de sağır oldu zaten. Susun!
Şey, izlersen Allah'ım lütfen şunlar bir ara sus.
Ne seçsem acaba? Kenan Emirzaloğlu soruyor.
Neyse söyleyeyim mi?
Dur bak, Kenan, Kenan Emirzaloğlu soruyor. A. Daryl, B. Jackie, D. Mortis, K. Griff, B. Tara, Ö. Barley, El Primo.
Kanala abone ol. Kanala abone ol. Abone.
Ee, ben son şık kanala abone olurum.
Benimkine ama.
Son kararım. İki, ikinizin kanalına abone ol, son kararım.
Benim de.
Dın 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 dın.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben eskiden bana saçma geliyordu da harbiden abone olmak beleşken neden abone olmuyorsunuz? Değil mi Ata?
Evet. Ailemize katılmak sıfır T L.
Aynen yani. Ondan sonra dersiniz ay ne güzel video. Keşke abone olsaydım filan dersiniz sonra abone, abone olmak paralı olunca ay ne güzel video keşke abone ol, keşke abone olsaydım be filan dersiniz. Abone olacaksanız olun şimdiden.
Yani abone olmak güzel bir şey. Biz mutlu oluyoruz işte. Zaten emek veriyoruz. Zaten donmuşum şimdi.
Yani ekmek parası.
Sus şimdi, oralara girme.
Oralara harbi neden gidiyorum?
Ya atma şunu. Barley çok eziksin. Bir git. Yani karşımızda Bibi var.
Bağırırım seni.
Karşımızda Bibi var. Bibi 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 var karşımızda. Bibi.
Boş ver boş ver. Ha.
Barley senin kafana bir tane para atarım. Beş kuruş atarım. Beş kuruş ver lan. Barley kafana bir şey atacağım senin ama ne atacağım o belli değil.
Ben ne yapacağımı biliyorum. O paralı şeyini almış. O o ayıcık sıkıyor ya. O ayıcık kafasında parçalayacağım.
<laughs> O oyacı metal gözüne gir gireceğim, sokacağım.
Metal mi? Metal değil lan o. O boncuk.
Hayır, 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 hayır.
Çok kadar gol yedik lan.
Ben yüz bin tane gol yemek çok başarılı bir şey.
Koyma.
Herkese hasar verdim ama hiçbir işe yaramadı. Ri ri ri. Ri ri ri. Emzük, emzük.
Bana da emzikten.
<laughs> Emzi'yi öldürdük.
Ne kadar boş yaptık ya.
Baya boş yapıyoruz bu arada. Boş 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 yapıyoruz.
Şey, boş yapmak istiyorsanız bu videoyu izleyin.
Bak bak top geldi.
Ulan pasa geç.
Ro- Ronaldo'nun Ronaldo'nun altın hali geliyor.
Ata ata.
Ronaldo'nun ezik hali. Ronaldo'nun ezik hali Bibi'ye vuruyor. E, Ro- Bibi'yi kesiyor. Koşturuyor, koşturuyor.
Ronaldo, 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 Ronaldo.
Ronaldo
beş saniye sonra.
<laughs>
<laughs>
Ronaldo gol atamayınca. <laughs>
Aynen. Tabii sen efekt koyamadığın için efekti ağzınla yapıyorsun. Değil mi?
Sen sanki koyabiliyorsun.
Aldım. Koydum ben.
Hücum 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 hücum. Saldırın dostlar.
Ben bir tane videoma koydum bu arada.
Saldırın dostlar. on sekiz canı kalmış. Keşke otuz bir olsaydı.
Ata sen bana efekt sen bana efekt koyama efekt efekt koyamıyorsun dedin ya.
E, bence sen bunları bence sen bunları bence sen bunları konuşmaya bırak da bir Türkçe ders al.
Koyabiliyordum ben. Ben bir tane videoma koydum da. Sen de
Bir şey bulamadın değil mi? <laughs>
<laughs> aynen diyecek bir şey bulamadım.
Hiçbir kötü tarafını bulamadın değil mi?
Aynen yani.
<laughs>
Nerede acaba kızlar? Sen de mesela bana yetiş. Kanalda zaten ben benim önümde. Sen de yaşını büyüt.
Bak.
Zaten benim önümde.
Anam, anam, anam. Yeni etkinlik gelmiş. Biz de niye bunu görmedik ya? Son savunma.
Ben gördüm. Oynamayalım lütfen oynamayalım.
Neden oynamıyor dayı? Ha, karakter çıkacak zannettim.
Komik mi?
Ama bir şey diyeceğim. İlk başta bu kaybettiğimiz kupaların e, e, eziyetini çıkartmak için biraz kupa kasmamız gerekiyor. Bence hesaplaşma en uygunu.
Çift tamam.
Şimdi bence hep saklanalım. Full saklanalım. İkiye kalan, son ikiye kalana kadar full saklanalım.
Yok hemen. Sen saklan ben atar gideyim ondan sonra tak aklını alalım.
Ha. Öyle. <laughs> Ama ben buraya kesiyorum. Çünkü biraz zamanımız olsun. Çünkü o yeni modu denemek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar sekiz bit oynuyoruz. Robotlar bize saldırıyor. Bu sekiz bitte koruyacağız. Botmuş bu. on iki bin canı var. Hay maşallah. Benim iki katım. İşte bak sekiz bit akıllılık yap.
Bir.
Bak lan düşün. Bir daha kuruyor ya. Hayır sekiz bite vurmayın. No I don't. Ya sekiz bit. Niye gidiyorsun canım?
Bu arada altınlara gerektiği zaman da alırsanız daha iyi olur. Altını alınca çünkü canları fulleniyor ve sadece beş tane var.
Altı, altın mı var?
Lan canını götürme.
Evet.
Canını götürme. sekiz bit kapanıyor mu? Şarjı mı bitiyor?
Uyuyor. Şu anda uyuyor. Tamam ben ben altın verdim.
Ya ah, şarjı doldu. <laughs> Şarjı doldu. on iki bin olacak.
Ha, bir de eğer uyurken eğer uyurken ulti atarsa yine hareket edebiliyor.
Hayır hayır hayır.
Ha.
Hayır hayır hayır. Çok fazla canı var, ölecek. Ölecek sekiz bit. sekiz bit ölecek. sekiz bit ölecek.
Altına mı? Altını alayım mı?
Al, dur dakika, canı kaç bakayım? altı bin altı yüz canı. Yükseltti galiba. iki bin.
Yok daha var ya. Var var.
Sen niye duruyorsun hani canına? Ah, beş, beş bin, beş bin üç yüz, beş, dört bin.
Alayım mı?
Ya bilmiyorum, uyuyor şu an. Ama şu an çok savunmasız.
Hayır.
iki bin, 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 bin.
Verdim, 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 verdim.
Heh.
Oha nasıl vuruyorlar? Koruyun ata. Bir tane daha var.
Nereden görüyorsun?
O son yani.
Lan çok vuruyorlar.
Alıyorum bunu da bitiriyorum. Aldım aldım. Bitti.
Bitiremezler canını.
Sağ.
Hı.
Voley.
<laughs> Ya oyun bence çok saçma ya. Niye böyle bir şey yapmışlar ki?
Saçma bence de.
Neymiş? Hayatta kalmak için sekiz bit kodu taşıyormuş. Bana, bize söylesin, biz yaparız.
Aynen bana sonra çekip son diye var ya. Akıllı.
Şimdi bir daha biz bir şey aç. O kaybettiğimiz kupaların bir acısını bir daha çıkartmaya çalışmamızın e, kötü sonuçlarını izlemek için size bir şey hazırladık.
Ata savaş topu yapsın.
Hayır hayır hayır. Kupa kazanmanın en kolay yolu. Zaten bak zaten azıcık.
Ama savaş topu daha kolay.
Ya nesi kolay?
Savaş topuyla bayağı kazanıyoruz.
Ya sekiz kupa kazanıyoruz burada.
Bana çok kolay geliyor. Benim çok nokta kapıyı, kaleyi kapatıyorum ultimle. Ondan sonra gidiyorum golümü atıyorum rahat rahat.
Ben saklanıyorum kardeş.
Yani bu kadar.
Güreşçi Rey Mysterio.
He.
Öleceğim.
Peki he demem.
<laughs> Rey Mysterio'nun H demesi.
Yok.
Bula.
Hocam.
Rey Mysterio Rey Mysterio'nun Bula H demesi. <laughs> Ben seni kurtarırım kardeş. Atlama, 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 atlama. Ya sende bir sıkıntı.
Ölmedik, ne oldu lan? Ne oldu Rico, ne oldu?
Sende bir sen.
Ağla.
Evet, kafayı yemiş Can'la birlikte. Can, sende bir sıkıntı var. Seni doktora götürelim bence.
Gel buraya gel gel gel.
Seni doktora götürelim bence.
Gel sana kapat. Şunu.
Heh. Kaç, vallahi kaç.
Ya hable bela kuvvet. Evet arkadaşlar, şu an Can e, kutu açacak.
Evet, kutum var şu anda.
Ve ben de bekliyorum. Bu arada bayağı kupa, kupalarımı geri kazandım. Ve o ayrıldık şimdi. Hadi bakalım. Şu an oyunda mısın?
Şu anda bitti. Kutuyu açacağım. Jetonumu aldım şimdilik.
Hadi bakalım. Oo. Dur bir dakika, davet mi etsem yok.
Umutsuz vaka.
Hadi bakalım. Oo. Açıyor musun?
Ata.
Hı.
Görev e, şeye yetmedi. Brawl Pass'teki öbür kutuya.
Tamam o zaman hadi arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bilmez unutmayınız. <laughs> Bir de like yaparsınız.
Ha bir de benim kanalıma abone ol. Benim kanalıma abone ol.
Evet. Can'ın da kanalına abone olun. İkimizin kanalına katılmak da sıfır T L. Like yapmak,
Ya bak sonra paralı olacak, ücretli olacak, göreceksiniz. Keşke abone olmadım diyeceksiniz ya.
abone ve like sıfır T L. Hadi bay bay.
Like.